Merhaba, bugün sizlere yatırım yaparken dikkate almanız gereken avantajlı emlak lokasyonlarından bahsedeceğim. Emlak yatırımı neden önemli? Emlak için yapılan yatırım güvenli liman olarak görülür ve değer artış potansiyelinin olması sebebiyle tercih edilir. Şehir merkezindeki emlak ulaşım olanakları ve ticaretin kalbinde bulunmaları nedeniyle bu da değerli bir seçenektir. Hızla gelişen bölgeler, altyapı projeleri ve planlı kalkınma ile gelecekteki potansiyel artış için idealdir. Turistik bölgeler, tatilcilerin ve yerel halkın ilgisini çekecek kısa vadeli kiralama ve uzun vadeli değer artışını sağlar. Doğaya yakın emlaklar ise sağlıklı yaşam trendleri ve yeşil yaşam arayışındaki insanlar için de çekici gelir. Eğitim ve sağlık hizmetlerine yakın emlaklar aileler ve genç profesyoneller için cazip gelir. Sonuç olarak avantajlı emlak lokasyonları seçerken stratejik düşünmek gerekir. Doğru yatırım sizi gelecekteki kazançlara taşıyacaktır. Yatırımlarınız için sizlerden herhangi bir danışmanlık ücreti talep etmiyorum. Samsun'daki mülklerinizle ilgili ücretsiz değerleme ve doğru yatırım için bana ulaşabilirsiniz. Numaram 0505 815 78 13. Hoşçakalın.